Ömer. Ya sen şu adamları tanıyor musun? Ee, tanıyorum abi. Nakliyeci hırsızlar var ya. Aa bunlar. Evet. Evet. Abi sağda da misafirlerimiz var. Oh, Ömer abi. Eyvah, eyvah. Abi, abi koşun. Ömer abi dövüyorlar. Biliyorsun lan nerede? Okulun arkasında bir sürü sopalı adam toplandı işte. Berko koş. Bir oluyor koş. Ne oluyor? Ya şimdi bir çocuk geldi Ömer abi dövüyorlar falan dedi ben de anlamadım. Ne? Ömer'i mi dövüyorlar? Ee yediğin hurmalar gün gelir tırmalarmış. Biz de bir gün seni biraz tırmalayacağız Ömercik. Ee ne yapıyoruz abi? Şimdi sen burada olduğun yerde duruyorsun. Ben bu adamların hepsini teker teker dövüyorum. Pek duracağım bir mevzu gibi değil abi. Ne diyorsun? Vallahi... ...bence de bu sefer öyle değil Ömer. Allah yardımcımız olsun. Amin. Kimsin lan sen bizi ihbar ediyorsun? Kimsin? Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen Yenisi gelmez eline geçmeseli Gelirleri hiç bilinmeyen yürekte varsa Sevgiden ne ötesi sen ağlasan da boş Işıkta yaksan nafile odan karanlık Hep loş hayatın emri hep koş Bayağı bir bekledim boş yaşantım sanki Bir savaş ve hoşta bazen ateş kesildi Yeminde de sular durulduğunda Yoksa hep gülerdi insan hep kalırdı Masum saygıda bir kusur etti yenine Minnetinde de yeri yok kafalarda hesaplar Yapılır ve mesafeler konur fakat Bu kalp unutmaz unutamaz ki zaten Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken her anın birini özler rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım bitince yalnızım gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım gel Şimdi boşuna bakma saate Zaman geç oldu Dün annem elimi tutarken bugün 29'da doldu Vakit can almaz ancak can yakar Fakat bir bekle bak nakavt olursan çok sakat Mücadeleyle geçen hayatta son round Kazanmak herkes ister Ne istediğini bilmekten önemlisi bu isten Hayallerin hırsın Kesaretin sabır selametimse intikam felaketimdir Ne mektebimde vardı huzurum ne vardı evde Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olmadığı gözlerinse dolduğu zamanın donduğu bir yerdeyim Düşünceler dumanlı dağlar aynı gözde puslu Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu Senin yol yürür gider mi sen Görüşeceğiz ulan, ulan sizle Görüşeceğiz. Görüşeceğiz bu işler burada bitmedi Yürü lan 多么孤